Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapı kapışması bölüm ikiye hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, bu benim evim, yani benim evimi biliyorsunuz zaten. Yani hiç anlatmayayım ama video kapandıktan sonra birkaç tane de şey ekledim. Bunlar öncelikle Netherite Blue olan çiçekler, böyle patika, birkaç tane bitki. Diğerlerini biliyorsunuz zaten. Bu da Ömer'in evi. Ömer de videoyu kapattıktan sonra şöyle bir şey ekledi yani. Neden böyle bir şey yaptı hiç anlamadım. İçinde hiçbir şey yok. Sadece mavi halılar var. Yani normalde Ömer'le çekecekti ama arkadaşlar şey. Hmm, durun hemen göstereyim. Bir şeye takalım. Bir şeye takalım. Bir şeye takalım. Yok. Oyun takılmış, ben değil. Burada onu a, şey ağlattım da buradan kaçtı. İşte bu da işaretler arkadaşlar. Savaş sırasında burada kendi malzemelerimi ürettim falan filan. Ömer'e karşı direndim. Ve Ömer'i, evet, short videomda olanlardan sonra oldu bunlar. Arkadaşlar, short videosu, evet, çok fena oldu. Ama yine sonra ağlattım onu. Evet arkadaşlar, yapı kapışmasında da sizin yorumlarınızı bekliyoruz. Kimin kazandı, kim kazandı, kim kaybetti lütfen yorumlara yazın. Hoşçakalın ve bay bay.